Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Slime Koleksiyonum adlı videosunu çekmek istedim. Ee, burada benim bir sürü e, kendi ellerimle yaptığım slime koleksiyonum var. Ee, hiçbirisi, burada gördüğünüz hiçbir slime hazır slime değil arkadaşlar. Bunların hepsini ben yaptım. Ee, şurada bir tane daha var görüyorsanız. Ee, böyle çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman bir an önce başlayalım. Ee, fark ettiyseniz şunlar benim favorim falan, mutlaka yazarsınız yorumlara bence. Ee, bu aslında unicorn slime ama ben bunları birleştirmek istemedim. Çünkü bunları birleştirince, daha doğrusu mavi ile pembeyi birleştirince e, mor bir renk oluyor ve benim zaten şurada iki tane mor slime'ım var görüyorsunuz. O yüzden mor bir slime olmasını istedim. Şöyle sadece böyle gözüken unicorn slime olsun istedim. Her neyse, daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bunu kenara çekiyorum. Ee, bu slime'ların ikisini dün yaptım. Neyse e, arkadaşlar şuradaki benim çok gözümü e, aldı. E, daha doğrusu gözüm kendisine çekti. E, böyle yeşil bir slime. Aslında arkadaşlar bunun gerçek rengi e, su yeşiliydi. Ama ben bunu renklendirip e, yeşile benzer tonlarda bir renk renge dönüştürdüm. Bu birazcık kirli. Ama gerçekten harika görünüyor. Şöyle uzatmaya çalışalım. Ee, tabii kıvamı katı. Ama güzel uzan güzel uzadı. Tabii şurası delindi. Evet, şuradan da delindi arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar kıvamı çok güzel. <laughs> Evet, daha doğrusu kıvam çok güzel dedim de arkadaşlar. Yani lafın gelişi. <laughs> Lafın gelişi yani e, oynaması çok eğlenceli anlamında. Ben arkadaşlar saçma sapan cümleler kurabiliyorum. Kusura bakmayın. Kıvam gerçekten çok sert. Bunu şimdi e, yerine bırakıyorum. Tabii kapanabilirse. Kapandı. Evet, şimdi e, arkadaşlar fark ettiyseniz benim birçok e, slime kabımın kapakları yok. E, o yüzden kapakları olmadığı için ben de şuradaki tabaklarla bunun ön üstlerini kapatıyorum. E, bunlar da mesela rüzgarda sabit kalsınlar diye üstüne bir tane daha slime kabı koyuyorum. E, evet, şimdi bu e, bunun altındaki slime'a geçeceğim.
Oo, arkadaşlar üstü çok güzel köpürmüş. Bunun, e, bu slime normalde daha fazla köpürüyor. E, ama fazla bir gün boyunca beklettiğim için, e, yani bir gün sadece bir gün boyunca beklettiğim için bu kadar köpürmüş. Normalde böyle dört beş gün bekletince çok fazla köpürüyor ve böyle cık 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 diye sesler çıkarıyor. Harika oluyor yani arkadaşlar. Ee, evet şimdi başlayalım. Arkadaşlar fazla köpük sesleri geldi mi bilmiyorum. Ee, ellerime yapıştı. Her neyse, evet şimdi bunu kabından çıkaracağım. Altı birazcık metalik rengine dönmüş. Ee, bunu sanırım bir ay önce falan yaptım ve hala kıvamı gerçekten çok güzel. Bu sanırım benim en büyük slime'larımdan biri. Ya şuradaki e, pembe daha büyük ya da şuradaki su yeşili daha büyük. E, kamerada rengi biraz daha soluk görünüyor ama normalde gerçekten çok güzel bir rengi var. İh. Evet, başlıyorum. Çıktı. Arkadaşlar çok metalik görünüyor. Bakar mısınız? Woo. Oh, ben yerim seni. İyi. Woo. Ee, normalde birçok slime videosunda e, slime'ı böyle sıktıklarını görüyorum. Ama ben böyle sıkmayı seviyorum. Böyle daha çok ses çıkarıyor. Allah. Bu, bunu pek fazla pofuduk bir slime yapamadım. Yani istediğim kıvamı elde edemedim. Ama gerçekten büyüklüğü, e, büyüklüğü istediğim gibi oldu. Aslında biraz daha büyük olmasını bekliyordum. Çünkü bunu e, yapmak için iki tane slime jeli koydum. Hatta şu an yanımda iki tane daha slime jeli var.
Şöyle. Woohoo! Yaşasın. Her neyse, bununla fazla dalmayalım. Evet, çok fazla oynadık bununla. Evet, şimdi bunu da bırakıyorum. Evet, bunu da şöyle yapışmış koyalım. Bu burada kalsın. Ee, şimdi bununla devam edelim. Benim en nefret ettiğim slime'ımla. Şöyle bir... Bu ne? Açmaya çalışalım diyecektim ama... Üf, arkadaşlar bunun kıvamı çok sert. İnanılmaz derecede çok sert. Arkadaşlar ben bununla fazla oynamak istemiyorum. Çok zorlayıcı. Evet. Bunu yerine koyuyorum. Sinir oldum. Bununla az önce oynamıştım. <laughs> Şöyle. Ee, bununla devam ediyorum. Ee, bu slime'ı yaparken içine Dove şampuanından koymuştum. Bu e, ama bunun içine özel bir Dove şampuanından koymuştum. Ay, kokusu buralara kadar geldi arkadaşlar. Çok güzel kokuyor gerçekten. Şahane. Ee, e, kafam karıştı. Nerede kaldığımızı hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet, ne diyordum? Ne diyordum arkadaşlar? Vay, güzel, güzel. Harika. Ha, e, şampuanda kalmıştık. E, gerçekten çok güzel Dove bir şampuan. E, şu an kendimi reklam yapar gibi hissettim. O yüzden e, fazla Dove şampuandan bahsetmeyeceğim. Allah'ım ya Rabbim, çok güzel kokuyor.
<laughs> Çok tatlı. Bunu da yerine koyalım arkadaşlar. Gerçekten e, kıvamı biraz sertleşmeye başlamış. Böyle. Evet, şimdi bu iki slime'ları kenara koyuyorum. Çünkü bunlarla oynadım. Hatta şunları da kenara koyayım. Daha fazla yer kaplamasınlar. Siz kenara gidiyorsunuz. Oldu. Evet, şimdi şu e, pullu yeşil slime'la devam etmek istiyorum. <laughs> Vay canına. Evet, şöyle fazla oyalanmadan oynayayım. Bu slime gerçekten bana mı küçük geliyor? Yoksa slime jeline mi az koydum hiç bilmiyorum. Ama gerçekten doğrusunu söylemek gerekirse çok aşırı güzel bir kıvamı var. Hatta bu e, sanırım benim en sevdiğim slime'larımdan biri. Yani o kadar slime yapmışım, aralarından bir tek bunun kıvamı güzel. Yani gerçekten tebrik ediyorum seni. <laughs> Evet arkadaşlar, ben fazla oyalanmak istemiyorum. O yüzden devam edelim bence diğer slime'larımıza. Şunu şöyle parmağımızı batıralım, siz görün. Hatta bunu böyle açmayı hiç denemedim size göstererek. Şurasından delik oldu. Evet, bunu da yerine koyuyorum. Koydum. Kapağını da kapatalım. Bunu da yerine koyuyorum. Daha doğrusu kenara. Ee, şununla devam edeceğim arkadaşlar. Bunun kapağı fazla güzel e, kapanmıyor. Bunun da üstü güzel köpürmüş. <gasps> Vay canına. Altı gerçekten çok güzel görünüyor. Şuna bakın. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Kıvamı güzelmiş. Fark ettim. Ya da değil. <laughs> Ama bu da biraz sertleşmiş. Tam bir gül oldu. Neyse, bunu da kenara koyuyorum arkadaşlar. Oy.
Evet, kapatması biraz zor. Evet, kapattım. Şimdi sıra şu unicorn slime'larında kaldı. Başka slime yok. Ee, arkadaşlar fark ettiyseniz ojelerim de aynı, tam uyumlu oldular. Ee, devam edelim. Hangisiyle devam etsem? Mavisiyle devam etmek istiyorum. Mavi benim en sevdiğim renk. Uuu, evet, bu da güzel köpürmüş. Ee, size söyledim mi hatırlamıyorum ama bu slime'ları dün yaptım ama sanırım söyledim. Dün akşam mı yaptım ne? Öyle bir şeydi. Ay bu çok güzel. Çok güzel bu. Daha um, rengi fazla metalikleşmemiş. Ama arkadaşlar pamuk gibi. Buna da um, şampuan koydum arkadaşlar. Mor slime'a koyduğum aynı şampuanı koymuştum herhalde. Yok yok, bu başka şampuan. Evet evet bu başka ama bu da çok güzel kokuyor. Woo! Şuradan da açalım. Yuppi! Evet, bunu da yerine koyalım. Gerçekten bunun kıvamını da çok sevdim. Bunun kıvamı aşırı güzelmiş. Kabı da burada. Bunu da koyuyorum. Evet, son slime'ımız pembe slime. Wow. Üstü çok güzel köpürmüş. Buna daha fazla tıraş köpüğü koymuştum herhalde. <gasps> Arkadaşlar bunu kesinlikle duymanız gerekiyor, bu köpürtüyü.
Çok güzel. Aynı hayal ettiğim gibi bir slime olmuş. Ay arkadaşlar ya, neden bunları, bu, bunların rengi kamerada bu kadar soluk görünüyor? Normalde pembiş pembiş çok güzel koyu bir pembe arkadaşlar. Ama burada biraz daha böyle pamuk şekerinden daha soluk bir renk gibi görünüyor arkadaşlar. Oo, çok güzel. Harika. Bunu da çıkaralım. Vay canına, bu çok güzel köpürüyor. Köpürüyor mu dedim. Çok güzel ses çıkarıyor. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorumlar açıksa da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.